Yani 430 maçından sonra da daha bir enteresan. Tahvil havalandırma, tahvil kaplı optik, komutan görüş sistemi, 24 normal, 14, 17 altın, 2 tane HE. Basit tamir çantası, basit ilk yardım çantası ve azık. Tüm bunların arkasındaki isim Süleyman Ber. Ber. Evet, Ber. Berlik bu. Süleyman Bey. T-100 LT'si ile, motor sessiz T-100 LT'si ile. Bu kayıt hataları bu arada beni bitiriyor. Neden bitiriyor? Onu da söyleyeyim. Wargaming bunları düzeltmek için çok fazla bir şey yapmıyor çünkü. Ne yazık ki oyunun içinden geçiliyor gene. <laughs> Humi klanından, Homi mi diyorlar artık, Humi, ben misin sen misin bilmiyorum. Seviye 8'lerle dolu bir Fisherman's Bay, balıkçı koyu haritasındayız. Dörder tane seviye 10 var, birer tanesi topçu, bol bol TD, ortaya karışık durumlar. Benim çok fazla girmeyi tercih etmediğim bir noktada kendisini çoğunlukla izliyor olacağız. Böyle bir savaşta T-100 LT iseniz aynı Manticore'da olduğu gibi, aynı OMX'de olduğu gibi ki Selçuk bunu daha fazla söyler. Abi spotter değilsin, damage dealer'sın. Yani böyle söylediği için ben diyorum. Hem burada tespit hem de daha çok hasar vermemiz gerekiyor. Şimdi seviye 8 oyun olmasının avantajı nerede? Bu noktaya geçtiğinizde ta arkada açılan o Rheinmetall gibi tankları, aralardan geçen 1305'leri, o klasik çalıda olanları hem açıp hem de vurdurtabiliyorsunuz. Kendiniz de hatta bir noktaya kadar vurabiliyorsunuz. Bakın bu mesafe 250 metre falan ama çok oynaştığı için Süleyman buradan açabildi. Bu konum özellikle hem ortaya hem sola hem de en arkadan geçecek hantal yavaş tanklara karşı çok etkili. Kamuflaj değerleri iyi olmayan TD'ler az önce yakalanan Rheinmetall gibi kolaylıkla oyundan silinip gidebiliyor. 266 hasar, 3000'de spot hasarındayız. Çünkü sağdan soldan kendisini gösteren herkes hasar yedi. 1305, Leopard, Pershing vesaire derken iyi adam lafın üzerine gelirmiş. Bu kadar büyük bir sıkıntıda olduğunu gördüğü için artık kör atış yapıyor. Ve gene bakın 1305'te açıldı. Onun spotu da kendisine yazıyor. Ben olsam 1305'in yerinde bayağı delirmiştim. Çünkü hani nereden açılıyorum, ne oluyor, bir hamle de gelmiyor diye düşünebilirsiniz. Bu arada EBR 90'da gene buralarda dolaşmaya devam ediyor ama kendisine karşı, burada Süleyman'a karşı ilk iş yapmaya çalışan ancak Pershing oldu. Takım dağılımına baktığımızda G1-2 hattı üzerinde, daha doğrusu 1-2 hattı üzerinde G noktasında çok fazla kendi takım arkadaşlarımız mevcut. TD'lerin yoğun olduğu zaten maçlarda oyuncular da fazla risk almak istemiyor. Leopard burnunu fazla çıkardığından dolayı buradan çok rahatlıkla açabiliyor Süleyman. 1305'te onu birebir normalde o noktayı çok geçemediğinden dolayı buradaki korugan onun açılmasını engelliyor. Bu iki çalı arasında da üzerine herhangi bir baskı gelmediği için istediği noktada düşmanları açıyor. Eğer ki bir savaşta hasar verecekseniz ama spota önem vermeyle hasar verecekseniz böyle en ilerideki noktalarda konumlanmanız lazım. Bu durumda işte 3 kanada birden hakim olabilmek onun hasar verebilmesini sağlıyor. Hem de arka taraftakileri de vurdurturken ve bu maçta zaten ne kadar önemli olduğu görülecek her bir darbenin. Tabii Leopard'a bu merminin girmemesi üzücü. Çünkü onu çok rahatlıkla belki oyundan düşürebilirdik ama T-100'ün yapamadığı bir iş varsa o da isabetli olması uzak mesafede diyecekken Ferdinand'a giren bu merminin hasar verebilmesi de Sovyet olduğunu hatırlatıyor. Yani Sovyetler mesafede nişan aldığınızda vurmaz, tam nişan alamadığınızda olmayacak yerden hasar verir. HVK 30'dan da bahsetmemiştim bu arada. Yani üçer tane aslında oyunda spotçu var. Senlak'ı biz kaybettik. EBR 90'lar kafa kafaya duruyorlar ve bizim 105'imiz, 105 nereden çıktı? T100'ümüz buradan açmaya devam ediyor. Düşman da hala doğru düzgün çözebilmiş değil. Düşük seviye oyunlarda harita hakimiyeti ve durumsal farkındalık çok düşük olduğu için böyle hamleleri üst üste görebiliyorsunuz. Bu nedenle de girdiğiniz noktadan çıkmaya fazla gerek duymuyorsunuz ki ben aslında gaza gelip ya burada çok sabit durduk, başka bir şeyler yapmam lazım filan. Hayır. Düşmanlar özellikle düşük seviye maçlarda tahmininizden daha kötü ve daha fazla hataya açıklar. Pershing de burada çift çalı mantığından dolayı açılmıyor. Aslında kendi çalısı açıktı, onunki de açık olması lazım. Gene de T-100 açılmıyor. 2000 hasar 3700 spota kadar geliyor burada ve gene 261 de Pershing'e 761 koyduğu için delen mermiyle çok güzel bir orada veda etmiş oluyoruz Pershing'e. Şimdi arka tarafa neden bu atışlar geldi? Bu arada HVK yaklaşık 5. dakikada artık bu olaya girdi ve yanlış hamleli, yani orada bekliyordu, çıkmadı filan derken T-100, yani Süleyman olabileceği en iyi noktada bu düşman kontrasına yakalandı. Ve hatta üzerine gidip HVK'yı da kovaladı ama ona bile gerek kalmadı. T3 Jager biliyorsunuz bu Waffentrager kutularının baş tankı, oradan avlamayı başardı. Etkinlik bitene kadar bu tankı göreceğiz ama etkinlik sonrasında bence çok fazla karşımıza çıkmayacak. Kötü bir atış burada. Arka taraftan da muhtemelen gir çık yaparken sabit kalmak istemediğinden dolayı burada o TVP'den TVP'yi düzgün bir atış yapamadı. Yanına ancak burada geçip bakın sürekli arka koruması da evi nerede tutacağım, nereye karşı kendimi kapıyorum.
Bunun gibi ikili üçlü konumlar hem önündeki tanka saldırırken hem de kendisini arkadan sağdan soldan gelebilecek atışlara karşı koruyor. Oyunda bu kadar etkiliyken 4500 spota artık neredeyse 3000 hasara gelmişken sol kanadın 1-2 hattının kendi takımımızın orada çok yoğun bulunmasına rağmen düştüğünü görüyoruz. Burada aslında ben olsam hani geri dönüp bir işler yapabilir miyim acaba, bir şeyler deneyebilir miyim diye düşünüyordum ilk başta. Süleyman ise bu taraftan gelip Ferdinand'ı, E50'yi ve başka tankları açmayı düşünüyor. Jagdtiger var. Muhtemelen bir atış çıkartıp durumun farkındalığını, yani durum farkındalığını böyle hissettirip geri kaçacak. Jagdtiger'a girmiyor ama ne oluyor? Burada hem Ferdinand hem E50 yakın mesafede olduğu için bütün buradaki şaşırtma avantajını da kaybetmiş duruma düşüyor. 5'e 9. Jagdtiger'a belki evet hala üstte mesela Jager vurdu onu da. Bir destek hasarı var. Süleyman güzel bir şekilde burada arkasındaki adamları hem yoğun kullanıyor hem de hasarını veriyor. Bu ikisini bir arada yapmak için haritaya zaten gayet hakim olmak lazım ve sürekli mini haritadan da takımınızın hamlelerini ve bekledikleri pozisyonları takip ediyor olmak lazım. Şimdi komple düştü sol taraf ve durum 5-9. Hiç ama böyle iç açıcı bir görüntü değil. Arka tarafta da Leopard M53-55'i indiriyor. Tek atışlık civarında olması lazım. 261'in önüne geçip acaba iş yapabilir miyim diye bir geri dönüş var. Şimdi ortada Jager ve EBR duruyor. EBR'nin niye orada durduğu pek belli değil. Leopard da ters köşede, yani iş yapabilitesi çoğunlukla kendisi üzerinde olacak. Guard'ın ilerlediğini görüyoruz burada. Arkadan Leopard muhtemelen beklemeye devam ediyor. Guard full can olduğu için burada duruyor. Çok iyi bir atış bu arada. Paletini kırması burada çok iyi bir şekilde onun hızını kesti. O Leopard işte öldüremedi. Arkadan bir tane yapıştırdı. Daha orta kısımda kalmış. Ve burada destekle birlikte o guard'ı bitirmeyi başardı. O çok doğru bir noktada yakalandı guard. İlk başta da paletinin kırılması iyice işi rahatlattı. Durum 7'ye 10. Sağ tarafta Leopard PTA, arka tarafta Ferdi ve E50 ile uğraşıyor. Biz ortada Jager açmaya çalışıyoruz. Leopard 291 düşük roll ediyor ne yazık ki mermi ve altın mermi de şu anda tabii Jager'e de atma ihtimali olduğundan öyle bekliyor. İki mermide de olsa burada işi bitirmeyi başardı. Jager'in yanına doğru bu arada mermiler girecek mi? İşte fazla zoom'un zararları. Bu yüzden çarpı 16-25 ben kullanmıyorum bebeğim diyeceğim de tam da emin değilim o kadar <laughs> kullandığından Süleyman'ın ama fazla bence nişangah büyüdü o Jager'in önünde. T-100 yakın mesafede zırhsız adamlara çok güzel bir şekilde DPM'ini konuşturarak bu mermileri yapıştırıyor olabilir ama orta mesafede bile çok rahat girmesini gerektiğini düşündüğünüz mermiler patlayamıyor. Bu arada ne oldu tabii, ben gevelerken 1305'in hamlesiyle ortadaki hem EBR'yi kaybettik hem de Jager'i kaybettik. Yani T3 Jager'i kaybettik.
Bir avantaj var. 261 halen yaşıyor. O da Leopard PTA'ya destek verecek şekilde atış yapıyor ve Fernando oyundan düşürüyor. 261 yapabileceğini çok iyi yaptı. Ama Süleyman bu defa Jager'in, yani daha doğrusu Jagd E100'ün durumuna yetişemeyecek gibi duruyor. Üzerine bir atış geldi. Ondan kaçması lazım. Ne yazık ki burada topçu artık feda edildi. 305'i yandan koydu. Kendisine iki atışlık bıraktı. Avantaj nerede? Şimdi aslında 10'a 13 durum. Pek bir avantajlı durum yok. Avantaj şu, Jager'e oynayabileceği alan geniş. Bu sayede etrafında dönebilecek ve topçu da yeni attığı için çok böyle hani durdum hemen kafama bir atış geldi gibi durum yaşanmayacak. 289 bir isabeti daha ihtiyacı var. O da geliyor derken E ile PTA'yı öldürdü. Durum neden önemli? 10-14'tü. Yani 5'e 1 kalmıştı. Şimdi 4'e 1 kaldı. 5'e 1 kalmak ne demek? Eskiler çok iyi biliyor. Yenilere de hatırlatalım. Kolobanov madalyası potansiyeli demek. Ve olabilite var. Çok yüksek var. İki tane topçu, bir Jagdtiger, bir E50. Jagdtiger'ın son tespit edildiği yer B2. Bu vakte kadar orada Leopard PTA gözüktüğünden orada mı kalmıştı acaba? Hamle mi yapıyor bilmiyoruz. E50 sağ taraftan şehirden mi gelecek bilmiyoruz ve savaşın başındaki emektar noktayı geçiyor kendisi. Gene çok avantajlı bir pozisyon ve işe de yarıyor. Pershing'in geçtiği noktaya E50M geçiyor. Daha doğrusu E50 geçiyor. Bu atış yapılırdı evet, ama yerini belli etti. Bakalım E50 o kadar zeki mi? Anlamamışa benziyor ve bir tane isabeti alıyor. Artık nereden yediğini biliyor olması lazım. Süleyman da bunun farkında ve yer değiştirip biraz daha çaprazdan atış bulabilecek mi diye bakıyor. Burada tabii E50 bakın yetişmeye çalışıyor ve sol tarafa doğru ilerliyordu. Açıldık yalnız. Bu sayede bir tane atış yapabildik ama topu da az eğildiği için biraz zorlandı Süleyman. Yemeden acaba? Başardı. E50 belki atış çıkarabilirdi. Poposu aslında uzun T-100'ün ama yeterince iyi oyuncu olmadığı için zaten ilk atışı almasındaki tepkiden belliydi. Burada düşüyor ve belki de bu dörtlünün en önemli oyuncusu. Oyunculuk olarak değil, tank olarak en önemli oyuncusu düşmeyi başardı. Yani başarttı burada Süleyman. 1000 canı var hala. 4 dakika 12-14 ve arkadan ilerleyen bir Jagdtiger. 1125. Bu arada mermi sayısı da 15. Ne yazık ki açılıyor çünkü Jagdtiger da durumun farkında. Ne kadar yakın mesafede tespit tutabilirse o kadar iyi. Çünkü topçu atışları gelip Süleyman'ı rahatsız edebilir ama T-100 LT de oyunun en hızlı hafif tanklarından bir tanesi. Ve arada Jagdtiger'a mesafe açması gerektiğinde de bunu rahatlıkla gene başarabilecek. En sonunda topçu gözüküyor. Ama Sovyet nişanı işte. Her zaman papaz pilav yemiyor gulaklarda, Stalin gezmiyor. O yüzden <laughs> olmuyor bu iş. Bu arada kamuflajı da muhteşem. Hangi kamuflajda hatırlamıyorum. Savaş kartı mıydı ya da yılbaşı kutularından çıkan mıydı? Ama bol bol arkada sis atarıyla şekil şükela bir durumda yeni fark ettiğim için söylemek istedim. Conqueror yediğini belki söyledi, belki söylemedi ama herhangi bir Hamle yapmıyor ve bu da Süleyman'ın yandan vuruşlarına devam edebilmesini sağlıyor. Bu mesafeden açılma ihtimali yok. Zaten Conqueror'da bir hamle yapmadı. Jagdtiger muhtemelen olayı bıraktı. Ben olsam üsse doğru ilerlerdim diye düşünüyorum yani keplemek için. Aynen de böyle oluyor ve arka taraftan GV Tiger'ın kaçtığını görüyoruz. O da çok geç kalmış. İşin enteresanı 2-3 defa açılmasına rağmen E50'den itibaren, yani yaklaşık 2 dakikadır buradaki tanklarla oynamasına rağmen bir tane bile düzgün atış gelmedi derken hiç atış gelmedi. Topçular da iyi oyun oynayamadı. Durum geldi 14-14'e. Eze eze Fisherman's Bay'de lüferleri avlaya avlaya tanesini 350 liradan çaka çaka oyunda 7 tane lüferi 7 tane adama çaktı. 6600 hasar, 6400 spot. Yani benim de güzel oyunlarım oluyor kardeş ama geçen hani 5500 vurduk diye sevindik, belki 6000 görürüz diye. Böyle bir oyun değildi o. Jagdtiger'ın hiçbir şansı yok burada. Ancak kör atışlar yapabilir. Kör atış yapsa bile full canda. Full can olsa bile, yansa bile. Yani cenabetin cenabeti olmak gerekiyor. Ben böyle söylüyorum diye bir macera beklemeyin. Jagdtiger'ı burada çok güzel bir şekilde yiyor ve 6000 hasarı burada 7000'lere çekiyor. 8000'lere çekiyor. Süleyman oyunu eze eze, kanat değiştire değiştire, zamanı geldiğinde, yeri geldiğinde de kanat değiştirmeyerek oyunu taşıyor. Yani kutuluyor, lojistik merkeze götürüyor, gümrük işlemlerini tamamlıyor. Tekrardan ordinosuydu, belgesiydi, KDV, ÖTV'si her şeyini ödeyip bu hale getiriyor. Yani 430U'dan sonra bir T-100'ün de bunları yapabildiğini görmek muhteşemdi. Elbette ki seviye 8 faktörü var ama oyunu öyle bir derecede agresif konumlanarak gene çözdü ki seviyeye bakmaksızın muhteşem bir oyunculuk ve oyun bilgisi sergilenmiş oldu. Gene yıldızlar tabi sıralandı. İyi oyuncu tamam. Kötü takım tamam. Kendi takımımız kötü takım tamam. Kötü takımın hızlı erimemesi tamam. Düşman takımının ağır hata yapması tamam. Bu ağır hataların çoğunlukla Süleyman tarafından, T-100 tarafından cezalandırılması tamam. Tık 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 tık. Vakit tamam, hız tamam, her şey tamam. Ne oldu? İşte 5. element geldi buraya. 101. element olarak karşımıza T-100 olarak çıktı. Oyun sonu sonuçlarından devam edeceğim. Yani vay arkadaş diyerek. Yani şok edici tek bir an yoktu ama üst üste hepsi Messi gibi ipe dizildi.
Sonuca baktığımızda Süleyman Bey dizmiş incilere. Kolobanov madalyası en önemlisi olacak şekilde Radley Walter sonrası Pascusi gene SPG'lerle alakalı olan sığmıyor listeye yaptıkları. Herkesi ya açmış ya rahatsız etmiş. 6 tane atışı var Jagdtiger, Yak T-100'e mesela 1700'ü sırf oradan çekmiş durumda. 7700 hasar, 39 atışın 34'ü isabetli ki isabet etmeyenler aslında çok gözümüze çarptı ama genelinde ne kadar fazla vurabildiğini görüyoruz. Bu 34'ün de 31'i delmiş. Delici bir 31'cilik. <laughs> 2800 hasarı burada 300 metre üzerinden attığını, 6700'de destek hasarı olduğunu görüyoruz. Bakın o oyunun ortalarına kadar yancısı olan KPZ T100, T3 daha doğrusu 261 oldukça güzel destek vermiş bir noktaya kadar ama takımın geri kalanında, kalasında demek daha doğru oldu aslında. Pek bir iş yok. Rheinmetall'imiz İSU ile birlikte 0 çekmiş. Düşman takımına baktığımızda oyunun başında sürekli palet alıp durduğumuz Leopard'ın ve sonunda hani bize 360 canla yakalanan Leopard'ın birinci sırada olduğunu, gene Jagdpanzer E100'ün birinci sırada olduğunu görüyoruz. Ve düşman takımdaki GW Tiger'da vurmuş ama çok fazla bizi vuramamış. Gene burada kişisel yedek olmasa sıfırda olduğumuzu görüyoruz. Çünkü mühimmatı harcadığınızda 100.000 ekside. Bazı arkadaşlar, özellikle yeni oyuncular, ya bu oyunda nasıl para kazanılıyor? Adam dünyanın içinden geçmiş. Nasıl olabilir böyle bir şey diyor. Arkadaşlar altın mermi atmanızı istemiyor bu oyun. O yüzden oluyor. Eğer bu hasarı altın mermi atmadan yapsaydı eksi 94.000 değil, eksi 54.000 yazacaktı veya eksi 44.000 yazacaktı. Oradan gelecekti. Oyundaki her altın mermi size zarar yazıyor. Hasar verseniz ve oyunu kazansanız bile. Böyle bir net açıklaması var. Mantıklı değil, tartışılır ama oyunu normal mermilerle de kazanabiliyorsunuz. Burada hatta kullandığı çoğu noktada bence altın mermiye uzak mesafeli bir iki atış haricinde çok fazla ihtiyaç olmayacaktı. Ama bu kişisel tercih. Ben burada yermiyorum. Sadece bunu açıklamakta istedim. Gene böyle şaşırtıcı, inletici, ortalığı temizleyici bir oyun. T-100 LT'de çıktı. Hafif tank aslında üst üste koymak istemiyorum ama yapacak bir şey yok. Bunlar çok özel savaşlar. Süleyman'ın da eline sağlık böyle bir şeyi yarattığı ve özellikle daha sonrasında paylaştığı için benle. Discord kanalı üzerinden bu kayıtları paylaşıp beni de taglerseniz Ohzman abi buraya attım diye ben oradan çekip izleyip daha sonra karşınıza çıkartabiliyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Size de böyle işler yapmak nasip olsun dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay.